Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün miniklerimiz için besleyici bir pankek yapıyoruz. Malzemelerimiz bir adet yumurta. Bebeğiniz bir yaş altındaysa sadece yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Beyazıyla birlikte bir yaşından sonra kullanıyoruz. bir tatlı kaşığı lor ya da labne. Ben labne kullanıyorum. iki dal maydanoz, çeyrek havuç rendeliyoruz onu. bir tatlı kaşığı yoğurt, iki tatlı kaşığı yoğurt suyu, iki tatlı kaşığı tam buğday unu ve çay kaşığı ucuyla da karbonat. Yine karbonatı da bir yaş üstünden itibaren ekliyoruz. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Evet, şimdi ilk olarak yumurtamı kaseye alıyorum. İyice çırpıyorum. Dediğim gibi eğer bebeğiniz bir yaş altındaysa sadece yumurta sarısı kullanıyorsunuz. Beyazını bir yaşından önce bebeklerimize kesinlikle vermiyoruz. Çünkü yumurtanın beyazı alerji riski en yüksek olan besinlerden. O nedenle bir yaşına kadar verilmesi doktorlar tarafından tavsiye edilmiyor. Yoğurt ve yoğurt suyunu ekledim. Maydanoz ve labneyi ekledim. Havucumu ekliyorum. Ve son olarak un ve karbonatımı ekliyorum. Ve pankek karışımım hazır. Evet, şimdi tavamı ısıttım. Yağ koymadım çünkü havuçları zaten zeytinyağında sotelemiştim. O nedenle e, ekstra bir daha yağ eklemeyeceğim. Şimdi tavam ısındı ve şöyle birer yemek kaşığı alıp şöyle tavamı alıyorum. Ve pankeklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika oldu ve çok güzel kokuyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.